Merhaba. Serev Mobilya çekmecesiz set altı dolabımızın kurulumunu yapacağız. Parçalarımız burada. Buyurun başlayalım. Bu, bu parçamız alt tablası dolabımızın. Öncelikle bunun altına ayakları takarak başlayalım. Çeviriyoruz. Taktık. Çeviriyoruz. Buradaki küçük deliklere siyah kavela plastiklerimizi koyuyoruz. Büyük deliklere minifix millerimizi yerleştiriyoruz. Çekiç yardımıyla bunları yerlerine oturtabiliriz. Şimdi aynı işlemi üst tablamızda da yapacağız. Kavela plastiklerimizi ve minifix kilitlerimizi yerlerine yerleştiriyoruz. Şimdi de dikmelerdeki yerlerine minifix kilitlerimizi yerleştiriyoruz. Yerleştirirken buradaki üçgen kısmın dışarıyı gösterdiğine dikkat edelim. Üçgen dışarıya gelecek. Şimdi dikmelerimizi yerlerine yerleştiriyoruz. Dikmelerin ardından arkalığımızı yerine yerleştireceğiz. Arkalığın arasına plastiğimizi yerleştiriyoruz.
Şimdi üst tablamızı yerine yerleştiriyoruz. Raf pimlerini yerleştiriyoruz. Rafımızı yerine koyuyoruz. Şimdi kapaklara menteşelerimizi takıyoruz. İşaretli yerlerden vidalıyoruz. Dolabımızı yana yatırarak önce sol kapağımızı ilgili yerlerine vidalayacağız. Şimdi de, şimdi de dolabımızı diğer tarafa yatırdım ve yani düzgün şekilde menteşeyi dikmelerdeki işaretli yerlerden ortalayarak tutturuyorum. Şimdi kulpumuzu takıyoruz. Dolabımızın kapakları düzgün şekilde ayarlandı. Sizin evinizde zeminde bir bozukluk varsa bunu ayaklarımızdan ayarlayabilirsiniz. Kapakları buradaki ayar yerinden, menteşedeki ayar yerinden ileri geri ayarlama yaparak sürtmesini engelleyebilirsiniz. Bir de dolabımızda herhangi bir sallanma olmaması için arkalığımızı sabitleyeceğiz. Kapaklarımızın ayarını kontrol ettikten sonra bu plastikleri şu şekilde yerleştirerek birini sağa, birini sol alta mesela birer tane vidayla dolaptaki sarsıntıyı alabiliyoruz.
Durdurayım mı?
Dolabımız hazır. Güle güle kullanın.